Merhaba arkadaşlar. Bugün açık sınıfta Eskişehir dışında bir ildeyiz. Samsun'dayız. Samsun'daki Açıköğretim öğrencileriyle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen dersimizde siz de ekranlarınızdan takip ettiniz. Ee, olasılık konusunu görmüştük. Olasılık ölçüsünün özelliklerini incelemiştik ve çeşitli sorular çözmüştük. Bugünkü dersimiz yine olasılığın devamı şeklinde olacak ve koşullu olasılık şeklinde devam edecek. Şimdi koşullu olasılığı ekrana geçmeden sizinle bir e, anlamanızı istiyorum. Koşullu olasılık ne demek? Bir B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre A olayın olasılığına koşullu olasılık diyoruz. Örneklendirirsek daha basit bir şekilde, örneğin gelecek ay faizlerin düşeceği bilindiğine göre ev fiyatlarının artma olasılığı nedir? Bu bir koşullu olasılık sorusudur. Daha basit sayılarla örneklendirelim. Örneğin işte sınıfımızda on öğrenci yok. beşi kız olsun, beşi erkek olsun. İçlerinden birisinin olasılığını merak ediyoruz. At, at, atalım ismini Ahmet diyelim mesela. Ee, ben böyle bu şekilde duruyorum. Arkada kapı var, görmüyorum. Herhangi birisi giriyor içeriye öğrencilerden. Onun Ahmet olması olasılığı nedir diye sorarsam size, hepsinin de eşit olduğunu düşünürsek, geliş sürelerinin sınıfa geç kalma sürelerinin eşit olduğunu düşünürsek, bu durumda Ahmet'in ortaya çıkma olasılığı bir bölü ondur. Çünkü on tane öğrenci sınıfta yok. Peki bir öğrenci bana şöyle bir bilgi verse, hocam gelen öğrenci erkek dese, bu durumda ne olur? Bu durumda beş erkek beş kızdı. Erkek olduğu bilindiğine göre Ahmet'in olması olasılığı bir bölü beştir derim. Örneklem uzayı daralmış olur, olasılık artmış olur. Koşullu olasılık bir herhangi bir olayın gerçekleştiği bilindiğine göre diğer olayın olasılığı şeklinde ifade edilir. Şimdi bu, bu tanımı ekrandan da takip edelim.
Bir B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre A olayının olasılığı koşullu olasılık olarak ifade edilir ve, ve P, A dikey bir çizgi B şeklinde gösterilir. Yani ekranda gördüğünüz A dikey çizgi B'nin önünde P işareti B verildiğinde, B olayı verildiğinde ya da B olayı gerçekleştiğinde A'nın olasılığı şeklinde ifade edilir. E, eşittir. Eşitliğin e, üst kısmı, yani bölümün üst kısmı, iki olayın ara kesitinin olasılığı burada söz konusu. A ve B'nin birlikte gerçekleşmesinin olasılığı bölü B olayının gerçekleşme olasılığı şeklinde hesaplanır koşullu olasılık. Tabii ki B olayının olasılığı sıfır olmamalıdır. Çünkü payda sıfır olamaz, tanımsızlık söz konusu olur. Hesaplamamızı yaparken bu kuralı e, kullanacağız. Şimdi soruyla devam edelim. Soruyu da okuyalım. Sonra tahtaya geçeceğim. birden ona kadar on dahil olan tam sayılar arasından rastsal olarak seçilen bir sayının üç ile bölündüğü bilindiğine göre bu sayının iki ile bölünme olasılığı nedir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, üç ile bölündüğü bilindiğine göre. İki olay var. B olayını üç ile bölünmesi olayı şeklinde tanımlıyorum. A olayını iki ile bölünmesi şeklinde tanımlıyorum ve A ve B'nin elemanlarını buluyorum. Tahtaya geçip soruyu çözelim. Şimdi örneklem uzayın elemanları birden ona kadar sayılar, on dahil. B olayı dedik, üç ile bölünmesi. Önce oradan başladım. üç ile bölünmesi, birden ona kadar sayılar arasında üç ile bölünen sayılar üç, altı, dokuzdur. A ise iki ile bölünmesi şeklinde ikiye bölünen sayılar iki, dört, yani çift sayılardır. altı, sekiz, on dahil dedik. Bir de bana kesişimin elemanları gerekiyor. Formülde çünkü kesişimin ya da birlikte gerçekleşmesinin olasılığı vardı. Pay kısmında A ile B'nin ortak elemanı altı. Şimdi buradan olasılıklara geçiyoruz. B'nin olasılığı bana gerekecek olan üç durum söz konusu. Eşit olasılıklı üç bölü on. A'nınki gerekmiyor. Bir de kesişiminki gerekiyor. A kesişimi bir eleman söz konusu olduğu için bir bölü on. Koşullu olasılığa geçersem B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre ya da B verildiğinde A'nın gerçekleşme olasılığı A kesişim B'nin olasılığı bölü B'nin olasılığıdır. Ayrıca bu olasılığa iki olayın ara kesitinin olasılığına bileşik olasılık da denir. Bu arada onu da hatırlamış olalım. Yerine yazarsam bir bölü on bölü üç bölü on Olasılık bir bölü üç olarak bulunur. Böylelikle rastgele seçilen bir sayının üç ile bölündüğü bilindiğine göre onun iki ile bölünme olasılığı bir bölü üçtür diyoruz. Diğer soruyla devam edelim. Diğer sorumuz çapraz tablo şeklinde verilmiş. Ee, soruyu okuyalım ve içerideki gözelerin ne anlama geldiğini tekrar edelim. Bir teknik servis tamir için gelen elli adet elektrikli bir cihazı incelemiş ve elde ettiği sonuçları aşağıdaki tabloda özetlemiştir. Yani e, servise elli tane cihaz gelmiş, özelliklerine göre sınıflandırılmış. Şimdi ekranda gördüğünüz sorunun kaynağı elektrik aksamından ya da mekanik aksam şeklinde iki sınıfa indirgenmiş. Ee, ya da süresi, sorunu çıkardığı süre bakımından bakarsak olaya, garanti kapsamı dışında ya da garanti kapsamı içinde olmak şeklinde iki sınıfa ayrılmış. Şimdi şuradaki on dokuz sayısı, ekranda gördüğünüz on dokuz sayısı şu anlama geliyor. elli cihazdan on dokuz tanesi elektrik aksamından sorun çıkartmış ve garanti kapsamı dışında sorununu çıkartmış. O on dokuz tekrarı aynı zamanda eğer ben şöyle bir soru sorsam size, elektrik aksamı ve garanti kapsamı dışında rastgele seçilen bir cihazın elektrik aksamı dış, elektrik aksamından sorunlu ve garanti kapsamı dışında olması olasılığı nedir diye bir soru sorsam bu bileşik olasılık sorusu oluyor. Tanım olarak böyle bilelim. İki olayın ara kesitinin olasılığı bileşik olasılık olarak ifade edilmekte. Burada basit olaylar da tanımlayabiliriz. Mesela rastgele seçilen bir cihazın garanti kapsamı dışında olması. Garanti kapsamı dışında sütunları topluyoruz. Şuradaki otuz iki ve on sekiz sayısı elli cihazdan otuz iki tanesi garanti kapsamı dışında sorun çıkartmış. on sekiz ise garanti kapsamı içinde sorun çıkartmış. Şöyle bir soru sorarsam bu da basit olasılığı örnek olacak. Rastgele seçilen <clears throat> bir cihazın garanti kapsamı dışında sorun çıkartması olasılığı nedir? Tek bir özellik söz konusu, onun olasılığı sorulmuş. Bu da bir basit olaya örnek teşkil edecek. Şimdi sorumuza bakalım. A olayı şu şekilde tanımlanmış. Tamire gelen bir cihaz rastgele olarak seçildiğinde sorununun mekanik aksamından olması nedir? B olayı sorunun garanti kapsamı dışında olması, sorunun mekanik aksamından ve garanti kapsamı dışında olması. Bu önemli iki tane olayın ara kesiti söz konusu. Buna bileşik olasılık, yani C'nin olasılığını bileşik olasılık diyeceğiz. Son şık ise garanti kapsamı dışında olduğu bilindiğine göre sorunun mekanik aksamından olması olasılığı nedir? Bu ise bir koşullu olasılık sorusudur. Şimdi ekrandan çözelim soruyu. Örneğin A, A olayı sorunun mekanik aksamından olması. Mekanik aksamı sütununu buluyorum. Toplam kaç tane e, cihaz mekanik aksamından sorumlu? yirmi dört tane cihaz mekanik aksamından sorun, sorumlu. Kaç tane cihaz arasından? elli cihaz arasından. Bu durumda A'nın olasılığı, sorunlu mekanik aksamının olması olasılığı yirmi dört bölü ellidir.
B şıkkına dönersem sorununun garanti kapsamı dışında olması. Şimdi bunları tek tek yazacağım ben. Çünkü D şıkkının hepsi gerekecek. B olayı sorunun garanti kapsamı dışında olması. Garanti kapsamı dışında toplam kaç gözlem var? Kaç tane cihaz var? otuz iki tane cihaz var. Dolayısıyla B'nin olasılığı ise otuz iki bölü ellidir. C ise bileşik olasılık demiştik. Sorunun mekanik aksamından ve garanti kapsamı dışında olması. Mekanik aksamını buluyorum, garanti kapsamı dışını buluyorum. Arkesite bakıyorum. on üç tane e, cihaz var burada sorunlu olan. Yani olasılığı ise on üç bölü ellidir. Şimdi D şıkkı ise garanti kapsamı dışında olduğu bilindiğine göre sorunun mekanik aksamından olması. Şimdi bu bulduğum olasılıkları tahtaya yazayım ben. Ve ondan sonra D'nin olasılığını bulalım. Başka bir yolu da var onun. Şöyle bulduklarımızı şöyle yazalım. A'nın olasılığı, yani sorunun mekanik aksamından olması yirmi dört bölü elliymiş. P B. Sorunun garanti kapsamı dışında olması otuz iki bölü elli. Şöyle arasın. C şıkkı ise her ikisinin ara kesiti mekanik aksamından ve garanti kapsamı dışında olması, yani A kesişim B, onun sonucu on üç bölü elli idi. Şöyle. Şimdi D şıkkına geçiyorum. D şıkkı bizim zaten dersimizin konusu. Koşullu olasılık sorusu. Garanti kapsamı dışında olduğu bilindiğine göre, yani garanti kapsamı neydi? Hangi olaydı bizim için? B olayıydı garanti kapsamı. B, şöyle bir kere daha yazalım. B'nin gerçekleştiği bilindiğine göre sorunun mekanik aksamından olması, yani A'nın koşullu olasılığı, şöyle yapıyorum, bölü B. Zaten diğer de e, hepsinin e, sonuçlarını buldum. A kesişim B'nin olasılığı üç, e, on üç bölü elli idi. B'nin olasılığı otuz iki bölü elli. Bu durumda bana sorulan koşullu olasılığın cevabı on üç bölü ellidir diyoruz. Ee, pardon, on üç bölü otuz ikidir. elliler birbirini götürüyor. Ee, böylelikle koşullu olasılık konusunu görmüş olduk. Oradan başka bir konuya geçeceğiz. Ekrandan önce okuyalım. Şimdi biraz önce formülü vermiştim ben size. B bilindiğinde A'nın olasılığı, iki olayın ara kesiti bölü B'nin olasılığıydı. Burada sadece içler dışlar çarpımı yaparak kesişimin olasılığını buluyoruz. Yani bileşik olayın olasılığını buluyoruz. En son gördüğümüz eşitlik bize A ve B'nin birlikte gerçekleşmesinin olasılığını veriyor. Ne tür olaylarda kullanabiliriz bunu? Ne tür sorularda bu formülü kullanabiliriz? Mesela arka arkaya bir kutudan bilye çekiliyor.
Birincinin mavi ve ikincinin sarı gelmesi. Örneğin. Yani kesişime ilişkin sorularda bu kuralı kullanabileceğiz. Soru, sorumuzu okuyup öyle geçelim tahtaya. Basit bir soru bu. Direkt formülü kullanacağımız. B'nin olasılığı verilmiş. B bilindiğinde A'nın olasılığı verilmiş. Yani koşullu olasılık verilmiş. Kesişimli olasılığı isteniyor. Ya da A ve B olaylarının bileşik olasılığı isteniyor. Yani aslında A kesişim B'nin olasılığı isteniyor. Onu da şöyle tahtada formülde hatırlayarak yazalım ve çözelim. Formülümüz neydi? B bilindiğinde A'nın olasılığı. Burada ise galiba A'nınki verilmiş. B, pardon B'ninki verilmiş, evet. Şöyle A kesişim B'nin olasılığı soruluyor. Birlikte gerçekleşmeleri, kural dediğimiz aslında koşullu olasılık formülünden çıkan bir ifade. B'nin gerçekleşmesi, B bilindiğinde A'nın gerçekleşmesi. Sadece yerine yazacağım. sıfır nokta otuz ve sıfır nokta altmış, o da sıfır nokta on sekiz olarak ortaya çıkar. Diğer soruyu gene ekrandan okuyalım. Çözümünü tahtada yapalım. Bir ikinci el mağazasındaki on iki televizyondan beş tanesi bozuktur. Bu televizyonlardan seçilen yerine konulmaksızın. Bakın bold olarak yazılmış. Seçilen yerine konulmaksızın. Arka arka iki tanesi rastgele seçilmiştir. Seçilen televizyonlardan birincisinin bozuk ve ikincisinin sağlam olması olasılığı nedir? İki olayın hareketinin olasılığı soruluyor bize. Birincisine A olayı dersem birincinin bozuk çıkması. İkincisine B olayı dersem ikincinin sağlam çıkması. A ve B'nin hareketini e, sormuş olurum bu durumda. Şuradaki kuralı kullanacağız. Şöyle. Hatta şu bir kere daha yazmayayım. Şu formülü kullanacağım. B olayı birincinin bozuk çıkması. Bu durumda şu nedir? Birincinin bozuk çıktığı bilindiğine göre göre ikincinin sağlam mıydı soru? Birincinin bozuk, ikincinin sağlam çıkması.
Şimdi birincinin bozuk olması olasılığı nedir? Ee, kaç tane bozuk vardı? beş tane bozuk vardı. Toplam kaç televizyon vardı? on iki, beş bölü on ikidir. Seçilen yerine konulmadığı için bozuk televizyon seçilmiş, görülmüş, kenara ayrılmış. Bu durumda televizyonlarda bir tane azalma söz konusu. on bir tane televizyon kalmış ama sağlamların sayısı değişmiyor. Yine yedi. yedi tanesi. Çünkü beş tanesi bozuk, yedi tanesi sağlam. Bu durumda bu olasılık ise otuz beş bölü yüz otuz ikidir. Şimdi bir sorumuz daha var. Buradan da zaten bağımlı bağımsız olaylara geçeceğiz. Bir kutuda dört kırmızı, altı siyah bilye vardır. Bu kutudan çekilen yerine konarak iki bilye çekilmiştir. Birincinin siyah, ikincinin kırmızı olması olasılığı nedir? Bakın diğerinden farkı yerine konmuş. Bu durumda böyle sorularda, bu tür sorularda olasılık değişmez. Her seferinde aynı olasılık söz konusu olur. Şimdi soruna birincinin siyah, birincinin siyah çıkması altı bölü ondur. Öyle değil mi? altı tane siyah var. Toplam bilye sayısı on. İkinci yerine koydum. İkincinin kırmızı çıkması olasılığı nedir? dört bölü ondur. Bir tane daha çeksem yerine koysam her defasında e, siyah çıkması ya da kırmızı çıkması olasılığı değişmez. Siyah yerine koyarak yaptığım e, seçimde siyah çıkması her zaman altı bölü on, kırmızı çıkması her zaman dört bölü ondur. Bu bize birazdan bağımsız olayların tanımına götürecek. Şurada tekrar tahtaya dönersem bakın V sorusu var. Birincinin siyah, ikincinin kırmızı olması olasılığı. Şurada aynı kuralı kullanıyorum. Birincinin siyah, sadece şuradaki ifadeleri değiştireyim. Birincinin siyah, ikincinin kırmızı çıkması. Şuradaki olasılıkları da silelim. Her defasında olasılık değişmiyor dedik. Birincinin siyah gelmesi dersem altı bölü altı tane siyah vardı galiba.